Kurulum Merkez kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Egg Wars oynuyoruz. Tek başıma oynuyorum. Öbür kankileri aradım aradım bulamadım. O yüzden tek başıma çekmeye karar verdim. Hadi hayırlısı. Şunları bir çekeyim. Hemen ortaya yol yapacağım. Videoyu çabuk bitirmeye çalışacağım. Yumurtayı kapatmamışlar ya. Bana kalıyor hep şimdi. Yumurtayı kapatmak da bana kalıyor ya. Sinir oluyor. Benden bu kadar. <laughs> Kum taşı sayısına dikkat etmeyin. Olsun. Biraz kötü olmuş ama olsun. Anahtarım yok. Ay anahtar lan. Laga gel abi ya. Böyle şans yok işte. Şanssızlık ne demek dersiniz? Aha bu. Takım no. Hiçbir şey açmamışlar lan. Mal seni. Sağ ol seni. Neyse. Aha. Kaç ya? 2. Oh be, iki level bir iron buldum sana. Şu yumurtayı kapatın ya. FPS kaç? 31. Kötü ama olsun. Lag var ya. Bir de videodayım da. Lag artabilir. Şöyle bir video yazayım da belki kıyak geçerler. Tamam, aha.
Şununla bir tane kazma. Bir tane şununla yiyecek. Öbür küylü kazma. Açtı. Kum taşı. Amacı ne la bunun? Amaçsız hayvan. Bunların hepsi İngiliz galiba. Kötü oldu bu işte. Bu bizim team değil mi? Bu hangi takımız lan? Bunun... Neyse. Şunları çağıralım. Ne olur ne olmaz. Çaktırma. Lan bunu niye içtim ben? Haydi bismillah. Lan kasma. Bak koşmam da. Kaçamazsın lan benden. Ama ben şu tavşan iksirimi yanlışlıkla içtim ya. Ona. Lan ma bendensin ya. Değil mi? Korkuttun ya lan beni. Mal ya. Beni de korkuttu da bizim team bu değil. Bizimki kırılmadı. Biz yerli olacağız herhalde. Bakayım. Evet. Düştüm sandım var ya. Gel lan. Hani lan? Düştü mü? He iyi. Laga geldi abi ya. Böyle lag olmaz olsun. Ananı sıçtık. Bizimki hangisiydi lan? Bu muydu? Bunlar kırmızı. Red'e bir baskın mı yapayım? Bakayım iyi yapayım. Çakarım. Ananı. Yolları tam olsaydı arkadan ittirirdim onları da. Egg destroy. Green nerede? Aha.
Şunlara koşayım ben de. Lan. Lan oğlum. Oh be. Anam. Benim bokuma karıştı da o bizden mi? Böyle bir bal yok. Adama vuramıyorum ki adam akıllı. Adam diyor çıplak yani. Çıplak olmasa herhalde. Ben sıçmıştım, sıçmış. Şöyle bir chest plate. Şunları rahat giy. Bizden değil mi bu? Kaç kişiyiz? 3. Takım hangi takım? Bizim. Bu da bizim takım. Durun arkadaşlar, kapıyı kapattım. Hemen geliyorum. Geldim. Anam. Gelme. Lan oğlum vuramıyorum. Ananı. Aldım lan. Woohoo. Ne yapacağım ki? Onun şu Granny'lerin yumurtası kırılmış olsaydı var ya. Ben ondan çiğ çiğ yapmıştım. Şurada canın doğmasını beklesem yoksa bizim base'eydim ben. Bizim ha ben kapatmıştım la bu yumurtayı. Hiç ellememişler. Ben kapatmasaydım demek ki hiç ellemeyecek. Ama kırmamışlar la sanki. <clears throat> Arkadaşlar, görüşmek üzere, hepinize bay bay. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.